Tipe de gidebilir, şeye de gidebilir. Yani Muharrem İnce'ye de gidebilir. Çünkü Erdoğan, Kılıçdaroğlu biraz evet ya sıkıcı bakıyorlar.
Hatta bir kısmı öbür tarafa da neydi? Sinan Oğan.
Yani bunlar ne diyor filan diyorlar. Hakikaten de
İstemeye istemeye C H P'de oy vermek zorunda kalmış insanları görüyorum etrafta. Bir nefes gibi o tarafa bakıyorlar.
parlamentoda olması, parlamentoyu çok önemsemesi, parlamentoya katılması, parlamentoda yani o dört kişiyle hakikaten o AK Parti'ye, yani Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı.
Gazetelere bakıyorum. Erkan Baş'ın böyle tam sayfa neredeyse fotoğrafı var. Tarık Akan bakışlı adam falan diye, bunlar hoş şeyler ama öbür yandan seçim döneminin ilginç aktörlerinden bir tanesi de Türkiye İşçi Partisi ya da kısaltılmış adıyla TİP oldu. Son aylarda, belki son yıllarda yükselen bir grafik çizdiği gözüküyor. Neden TİP yükseliyor?
E, tabii e, Türkiye İşçi Partisi biliyorsun, e, Türkiye bin dokuz yüz kırk beş ellide demokrasiye geçiyor. O altmışlı dönemlerin çok önemli bir partisi, parlamentoya giriyor. Çok önemli işler yapıyor. Fakat ondan sonra işte bu darbeler falan hani parlamento dışında kalıp hep parlamento dışında olan bir tip var. Fakat senin söylediğin gibi yani yaklaşık böyle bir ne diyelim yani şey elli yıl sonra, altmış yıl sonra Türkiye İşçi Partisi fenomeni ortaya çıktı bu son mecliste. Ve hakikaten Türkiye İşçi Partisi diğer partilerden geldiler. Dört tane milletvekili oldular. Erkan Bey işte onların TİP'in başkanı ama bu Erkan abi evet şeyler.
Partililer ona Erkan abi diyorlar.
Fakat böyle şey de yani yakışıklı Serra çok şey hoş, Ahmet Şık var, Barış var mesela şimdi o e, Barış Bey de şey yaptı. Kendi yerine e, Gezi davasından kalan birisini bıraktı filan. Böyle bir e, başladılar fakat e, çok güzel bir lafları vardır. Yani biz dört kişi dört yüz kişilik muhalefet yapıyoruz diye. Ben izledim e, belli şeyler. Hakikaten çok güçlü bir muhalefet yaptılar. Çok canlı bir muhalefet yaptılar. Ve çok etkili oldular. Yani bir tip tekrardan böyle TİP'in yeniden doğuşu, canlanışı gibi e, muhalefet olarak ama yapı, yapıldı. Ve ondan sonra da e, o noktadan itibaren hani seçimlerde e, işte Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldılar. E, Yeşil ve Sol Parti ile birlikte ama ondan sonra bağımsız parlamentoya girme. Yani artık muhalefet partisi olmaktan kendi isimleriyle bundan sonraki mecliste olma e, kararı aldılar. Bence e, hep senle söyleriz yani gençlik bağlamında da yani siyasetteki bu bir taraftan hani durgunluk, yaşlılık, yani öbür taraftan hani canlı olma hakikaten bir bence hani meclise heyecan katarak E, mecliste çok canlı bir muhalefet yaparak, hamaset yapmadan onu söyleyeyim, yani bilgi temelli, hamaset yapmadan çok canlı bir muhalefet yaparak e, bu noktaya bu noktaya geldiler ve insanların çok e, ilgisini çektiler. Bakalım e, bu, yani bu seçime artık e, tip olarak giriyorlar. Yani farklı partilerden gelip ondan sonra tip olmuşlardı muhalefet bu şeyde mecliste. Şimdi bu yeni yeni meclise biz hani tip olarak giriyoruz diyorlar.
Bu sosyalist solun Türkiye'de ilginç bir geçmişi var. Şimdi sosyalist deyince de ne diyeceğimi de tam bilemiyorum. Çünkü böyle Türkiye'de bir terminolojik süreç oldu. Bir tarafta hani bir grup, Türkiye'de komünizmin ve Komünist Partisi kurmanın yasak olduğu için gizli örgüt halinde gizli çalışmayı tercih ettiler ve onlar komünist ismini kullandılar. Ama aynı dönemde sosyalist ismiyle yasal çalışmak da mümkündü. Bir grup da yasal çalışmayı tercih edip sosyalist ismini kullandılar. Aslında iki isim de aynı anlama gelmek üzere aynı referans kaynaklar. İşte Marksizm, Leninizme referans veren aynı terimler ama bir tanesi doğrudan komünist derken bir tanesi sosyalist diyordu. Şimdi ikisi de serbest ama bir grup daha çok sosyalist demeye, bir grup da daha çok komünist demeye devam ediyor. Şimdi bunu şunun için söyledim. Ben de o yüzden bahsederken ne diye bahsedeyim? Hani sosyalist mi diye bahsedeyim, komünist mi diye bahsedeyim? Hani bir tanım yapacaksak bazen şaşırıyorum. Ama şunu söyleyeceğim. Şimdi e, senin anlattığın o süreç içerisinde bin dokuz yüz altmış beş yılında bir seçim oldu ve o seçimde tıpkı belki bugünkü gibi bir benzerlik kurabileceksek on beş tane milletvekili çıkarttı tip ve bir anda bambaşka bir ses oldu meclise. Fakat ondan sonra bir dönüşüm geçirdi. O birinci dönem tipi diyelim artık ona. Ee, ve daha ne denir o dönemin tabiriyle bilimsel sosyalist denilen, yani daha Marksizm, Leninizmi çok temel alan bir hale dönüştü. Ondan sonraki süreç, bin dokuz yüz yetmişlerden sonraki süreçte sanki bu grup, sosyalist ya da komünist diye adlandıracağımız grup çok kendi içine kapalı, masada yeri olmayan, meşru siyasette yeri olmayan bir yere doğru gitmeye başladı. Bir sürü darbeyle, baskıyla, kapatmalarla bu da devam etti ve en sonunda o işte bir şey dediğimiz o birinci dönem tipi işte on iki Eylül döneminde T K P ile birleşti, yurt dışında adını değiştirdi. Sonra bin dokuz yüz doksanlarda o parti de, o Birleşik Parti de kayboldu. Başka dönüşümler geçirdi ama birinci dönem tipinin böyle uzun bir hikayesi sonucunda e, kayboldu ortadan diyelim. Ve sonra işte bu iki bin on yedi yılında ikinci dönem diye benim adlandırdığım tip o ortaya çıktı ve oradaki şu senin anlattığın dönemdeki bence en önemli başarı Bu ikinci dönem tipi belki e, bin dokuz yüz altmış beş tipi gibi başka bir ses olmaya ve aslında o popülaritesini arttırmaya ve masada ben de varım diye. Yani o solcular kendi aralarında dövüşür. Onlar o aralarda işte bölünürler, parçalanırlar, bir daha parçalanırlar. Asıl dertleri birbirleriyle olur. Diğer tarafla pek az dertleri olur bu anlamda ve bu nedenle e, gibi bir algıyı değiştiren ve masada ben de varım diyen, aslında meşru siyasetin içine zorla o itildiği yerden diyelim ki çıktı çıktı ve meşru siyasetin içine girdi. Ve orada masada ben de varım dedi. Bu tabii büyük bir popülerlikle oldu, büyük bir dille oldu ve dediğin gibi ne söylediğini de biliyorlar. Yani öyle hani polemik yapıyorlar demek de pek mümkün değil.
Hamaset değil.
Arkalarında başka bir şey var. Hamaset de daha doğru. Dolayısıyla herhalde en önemli başarısı popülariteyi kullanarak ve popüler olmaktan da kaçınmayarak geldikleri yerde masada biz de varız, meşru siyasetin aktörlerinden birisiz, bizsiz olmaz sözünü duyurmaya başladılar.
Evet, yani çok doğru bence de e, yani hamaset yapmadan çok ciddi muhalefet yaptılar. Parlamento içi oldular. Benim e, tipi e, yani hem takdir etmemde hem beğenmemde hem de esasında hani bu seçimlerde başarılı olurlarsa, çünkü bu seçimler sadece yirmi bir yıl sonra hani AK Parti ile devam mı, yirmi bir yıl sonra hani Erdoğan'la devam mı, yoksa yeni bir e, iktidar mı, yeni bir dönem mi, e, muhalefetin kazanması mı? Eğer muhalefet kazanırsa, tip kazanırsa, bir de tabii yüzüncü yılında yapılıyor bu seçimler Cumhuriyet'in. Yani bence bundan sonraki yüz yıl içinde e, o altmış beşlerdeki gibi çok önemli bir aktör olabileceğini düşünüyorum. Bu potansiyeli taşıdığını düşünüyorum Türkiye İşçi Partisi'nin. Fakat e, bunu yaparken hakikaten yani çok önemli bir e, vurgu yaptılar. Bu da şu, biliyorsun yani iki bin on altıdan itibaren başkanlık sistemi olduğu için parlamento önemsizleşiyor gibiydi. E, bazı işte sol arkadaşlardan gelen yahut da bazı arkadaşlarımızdan gelen e, tavsiyeler şey gibiydi, öneriler böyle. Yani parlamento önemli değil, hani boykot edelim, parlamento dışına çıkalım falan gibi. Bence parlamento çok önemlidir.
Bu hep tarihsel bir tartışmadır zaten, değil mi?
Evet, yani ama parlamento, ben her zaman o yerde almıştım.
Evet.
Parlamento çok önemlidir. Parlamentoda olmak çok önemlidir. Seçimlerde başarılı olmak çok önemlidir. Muhalif, yani iyi yönetmek ya da parlamentoda iyi muhalefet yapmak, kurucu bir muhalefet yapmak, sadece eleştiri değil, kurucu bir muhalefet yapmak çok önemlidir. O yüzden yani TİP'in bu ikinci tip Birinci altmış beş dönemi gibi parlamentoda olması, parlamentoyu çok önemsemesi, parlamentoya katılması, parlamentoda yani o dört kişiyle hakikaten o AK Parti'ye, yani Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı kadınlar temelinde, işçiler temelinde, gençler temelinde bence mesela kadınlar, kadın İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak, genç yaşta evlen, çocuk yaşta evlenmelere karşı muhalefetleri hani hiç hamaset olmayan müthiş muhalefetlerdir. Çok canlıdır. Yani kıran kırana, bağıra bağıra bir, bir muhalefettir. O yüzden ben her zaman bu parlamentoyu önemseme, önemsemeleri, seçimleri önemsemelerini çok önemli gördüm. E bu, bugün de öyle bir şey yapıyorlar. İlk önce niye acaba Yeşil Sol Parti'nin dışında diye düşünüyordum. Bir takım riskler olabilir ama bence o da benim hani saygıyla karşıladığım bir karardır. Yani tip olarak giriyorlar. E, iyi de giriyorlar. Bakalım ne yapacaklar ama parlamento ve seçim kazanma vurgusu e, bence hakikaten yani sadece Türk solu için değil. Aynı zamanda yani e, Türkiye'nin geleceği bağlamında da e, önemli bir noktaydı. Onu da yapmış oldu Türkiye İşçi Partisi.
Uzun uzun hani insani gelişme raporları sırasında konuştuk. Yeni dönemde de muhtemelen insani gelişme raporlarının çok üzerinde duracağı bir konu olacak. Bir belirsizlik e, kompleksi içerisinde yaşıyoruz dünya. Gıda, iklim, e, gücün merkezileşmesi, kutuplaşma gibi faktörler ve bunların en önemlisi de hep konuştuğumuz olağanüstü bir eşitsizlik var ve bu eşitsizlik bunların altında her kategoride, her seviyede eşitsizlik var. Kadın, erkek, ülkeler, gelirler, insanlar, her şeyin altında çok derin bir eşitsizlik yaratıyor ve dünya bunun çözümünü aramaya başlıyor. Hani çok genel bir şey söylüyorum ama oradan Türkiye için de aynı sorunlar elbette var ve elbette Türkiye'de bu sorunları aşmaya çalışıyor ve bu sorunları aşmaya çalışırken masada bu sesin olması gerekiyor. Yani bu ses olmadan bu sorunlarla, eşitsizliklerle filan mücadele etmek, çözüm yolları bulmak e, bence imkansız artık. Dolayısıyla masada bu seslerin olması gerekiyor. Bu ana akım dediğimiz siyasetle bu bu çözümleri bulmak tek başına artık mümkün olmadığını hepimiz de görüyoruz. Tabii burada senin söylediğin e, kısma hani nasıl bir seçim ittifakı, nasıl girilecek, oy etkisi nasıl olacak kısmındaki riskleri veya değişimi de e, gözden kaçırmamak gerekiyor. Bir önceki seçimde o senin anlattığın başarılı bir tip e, parlamento muhalefetini sağlayan şey e, H D P'nin e, listeleri içerisinden milletvekili adayı olmaları ve milletvekili girmeleriydi. Sonra istifa edip zaten anlaştıkları gibi o da C H P'den geldi, Ahmet Şık geldi sonra.
İşte Serra Hanım şeydi, o C H P'dendi.
Evet. Ama yani böyle asıl orijinal çıkış böyle bir yer, böyle bir yerdeydi.
Bu böyleydi. H D P'den geldi.
Şimdi Emek ve Özgürlük İttifakı içerisinde yer almakla birlikte kendi ayrı kimlikleriyle giriyorlar. T K P bu arada o da kendi ayrı kimliğiyle seçime giriyor. Bunlar tabii ki kendi aralarında konuştukları zaman birbiriyle ciddi farkları olabilirler. Ama aynı kök, aynı referans noktaları. Çünkü geçmişte otuz yılın sonunda birleşmiş partiler bunlar. otuz yıl ama birbirleriyle bile rekabet içerisinde oldular. Şimdi yine ayrı hatlardan giriyorlar. Eminim ki kendilerinin neden ayrı olduklarına dair çok fazla ve çok önemli gerekçeleri vardır. Ama çok uzaktan bakan birisi için de biraz çok da anlaşılır bir şey olmaktan çıkıyor. Bunun tabii seçim sistemine etkisi var. Çünkü mevcut seçim sisteminde oylar bu şekilde farklılaşmaya başladığı andan itibaren daha büyük ana akım partiler lehine milletvekili kaybı olmaya başlıyor. E, tabii ki her partinin, her zaman konuşuyoruz, seninle Muharrem İnce için de konuştuk. Yani o demokrasi, ben seçime gireceğim diyen girer, bu onun da hakkıdır. Kimse yani niye giriyorsun filan yani demenin bir anlamı yok. Dolayısıyla TİP'in de, T K P'nin de, H D P'nin de böyle girmesinin kendi tercihleri ama burada şu o, tür bir pozisyonlama oluyor. Demek ki hani bir Türkiye Partisi'ydi H D P ya da şimdi Yeşil ve Sol Parti diyeceğimiz, o gittikçe daha Kürt seçmene çok fazla şimdi böylece dönmüş oluyor. Yine bir ittifak olsa bile. E, tip e, başka bir yerde daha e, gene Türkiye Partisi olarak ama daha e, İstanbul, İzmir ağırlıklı bir parti olarak öbür tarafı hani Güneydoğu Anadolu'yu diğere bırakmış gibi bir parti olarak ortaya çıkıyor. T K P kendi hattında ilerliyor. Bunlar yani de e, hiç kuşkusuz e, bir kısım oy kaybına, bir kısım daha doğrusu özür dilerim milletvekili kaybına da yol açma potansiyeli taşıyorlar mevcut seçim sistemi nedeniyle.
Gençler üzerinde de çok konuşuyoruz. Yani dört milyona yakın hani gencin katılacağı bir, bir seçim var. Şimdi gençlik dediğimiz zaman müthiş bir güvencesizlik ve işsizlik temelinde geleceğe çok da güvenli bakmayan bir genç, gençlik var. Yani onların sorunları var. E, müthiş bir hayat pahalılığı var mesela. Yani işte Ramazan'dayız. Yani et fiyatları e, böyle şey yani dört yüz lira, pastırma bin lira. Yani hurma falan deniyor. <laughs> Hurma böyle yani üç yüz küsür lira falan yani. Böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Yani bunun emeklileri var, çalışanları var. Bence yani Türkiye İşçi Partisi, T K P, Sol yani bu şekilde girmeleri, yani eğer bu insanları e, yakalarlarsa bir noktaya gelebilirler. Çünkü o insanların da sorunlarını dillendirmek gerekiyor. Tabii o insanların sorunlarını sadece sol dillendirmiyor. Yani geçen hafta da Muharrem İnce'yi yaptık. Mesela onunla ilgili yapılan araştırmalarda bu tür genç seçmenin bir kısmının ona gittiğini söylüyor. O da doğal. Yani şeyi incelemiştim. Hillary Clinton'ı yenip Trump başa geldiği zaman seçim sonrası araştırmalara baktık. Trump'a oy verenlerin yüzde altmış sekizi Trump'ın tam tersi ama sol devrim yapalım diyen Bernie Sanders'a verdi.
Bernie Sanders, Sanders.
O yüzden hani tipe de gidebilir, şeye de gidebilir. Yani Muharrem İnce'ye de gidebilir. Çünkü Erdoğan, Kılıçdaroğlu biraz evet ya sıkıcı gibi bakıyorlar.
Hatta bir kısmı öbür tarafa da neydi? Sinan Oğan'a.
Yani bunlar ne diyor filan diyorlar. Hakikaten de böyle çok garip bir Türkiye'de yaşıyoruz. Yani hani yani ben bu kadar böyle hani hayatım bu kadar <laughs> pahalı oldu. Temel ihtiyaçlarım bu kadar anormal fiyatlarda oldu. Bir Türkiye'yi çok az gördüm. Yani e, o yüzden de e, bence bunlara e, ihtiyaç var. Yani T K P de girsin, yani Türkiye İşçi Partisi girsin. Onlar da o kesimlere şey yapsınlar, el açsınlar, onların sözcüsü olsunlar. Ama aynı zamanda çok önemli gördüğüm iklim krizi de olduğu için ve bundan sonraki Türkiye'nin ve dünyanın en temel sorunlarının başında geldiği için bence Yeşillerin, ben onu yani C H P'de tavsiye ediyordum. Yani siz bunlara o şey verin, milletvekilleri verin, hani Yeşiller de girsin diye. Çünkü onu İçişleri Bakanı engelledi Yeşillerin seçime girmesini. Şimdi tiple giriyorlar. Yani Yeşiller Partisi'nin Yeşil Sol'dan farklıdır. Esas Yeşil Parti'dir. Onun mesela eş başkanları Türkiye İşçi Partisi'nden milletvekili adayı oldu, oldular. O yüzden hani ben mesela bundan sonraki e, parlamentonun eğer bu arkadaşlarımız girerse parlamentoya, yani bugünkünden çok daha zevkli, yani bugünün sorunlarını konuşabilen bir parlamento olacağını düşünüyorum. E, yani yirmi üç Nisan'da geliyor. Yani esasında parlamento her zaman meclis Türkiye'de önemlidir. Son dönemlerde önemini kaybetti. Bu arkadaşlara daha tekrardan o önemini e, sağlayabilir, sahip olabilir.
Belki onlar için de hani tip için de e, bir şey olacak, sınav olacak bu bağımsız girme ve onun sonunda alacak o, o ben benim aklımda olan en son birinci dönem tipi dediğim tipin bin dokuz yüz yetmiş sekiz seçimlerinde aldığı oy galiba otuz bin filan civarında, yüzde sıfır nokta sıfır filan gibi bir e, orandı dediğim o dönemki koşullarla ilgili. Şimdi çok daha akan bir popülarite var ve buradaki bu popülariteyi gözlüyoruz hepimiz. Herkes gözlüyor. Buradaki mesele galiba seçim sonuçlarının göstereceği bu popülaritenin ne kadar derinliğe indiği ile ilgili.
Tabii.
Çünkü o popülariteyi <coughs> evet.
Yani meşhurluk esasında.
<coughs> Çünkü etraftan da benim gözlediğim, tabii C H P'den istemeye istemeye C H P'de oy vermek zorunda kalmış insanları görüyorum etrafta. Bir nefes gibi o tarafa e, bakıyorlar. E, bu şeye bakıyorum, hani ben böyle Ne bileyim, liberal elit desem doğru mu olur bilmiyorum. O tür gazetelere bakıyorum. Erkan Baş'ın böyle tam sayfa neredeyse fotoğrafı var. Tarık Akan bakışlı adam falan <laughs> diye, bunlar hoş şeyler ama öbür yandan da nereye doğru aktı ve ne tarafta e, sempati uyandırdığı söylüyor. Dolayısıyla hep ben e, bunu söylerim. Hani bu duygusal kutuplaşma nedeniyle insanlar böyle kendi kendilerini heyecanlandırmaya çok müsait oluyorlar. Dolayısıyla bazen o popülaritenin, meşhurluğun e, diyelim ki riski kendinizi e, asıl hayatın belirleyicilerine doğru değil de biraz daha çok böyle kentli, aydın, işte daha liberal insanlara bir seçenek halinde sunuyor olabilirsiniz ve oradaki oy potansiyeli de hiç o kadar aslında tahmin edildiği kadar yüksek çıkmaz genelde. Dolayısıyla herhalde bu seçimin böyle bakarsak tip açısından kritik yönü bu yarattığı etki ne kadar derin bir etki, ne kadar işte kentli, aydın ve oldukça da dar aslında kalan bir kesim içerisinde yaratılmış bir hava. Bunu da kendilerini test etmiş olmaları gözükecek ama senin söylediğine katılıyorum. Parlamento, milletvekilleri bu tür insanlarla, bu tür insanların çoğalmasıyla çözüm üretme kapasitesine sahip olacak. Ana akım ittifaklar, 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 ittifaklara bağlı seçim kaybetme, kazanma taktikleri filanla aslında toplumun yenilenmesi, toplumsal gelişme çok çok zor bir şey. Yani siyaset hani ittifaklar açısından hiçbir zaman bir artı bir eşittir iki de etmedi benim de gördüğüm. O yüzden çeşitlenmesi, bu seslerin daha fazla duyulması bence çok değerli olacak ülke için.